Hop hop hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Bana niye vurdunuz abi?
Hop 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 hop. Biri de bana vurdu.
Araba trafik kazası.
Arabayı buraya getirebilir misin? Burada kocaman bir şey var. Gelin beyler, benim buraya gelin.
Arabaya getiriyorum.
Gel gel.
Tamam.
Arabayı da getir bebeş.
Bir tık sessiz olarak ilerleyelim. Olur mu? Çok ses duyuluyor.
Bence sesten bir şey olmuyor abi. Şunu kaldırabilir miyiz? Götüm götüm.
Kesin olur.
Dur bekle, ben ileri doğru götüreceğim. Çok yavaş yavaş.
Burada.
Yavaş baba. Barış arkanda aynen. Kaldır abi.
Kaldır abi.
Tamam. Dur döndürüyorum ben.
Şimdi yatır. Tamam.
Havaya kaldır. Heh.
İt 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 oradan.
Tam müthiş. Tam sal. Daha bızıklama sal.
Çok güzel tamam.
Devam.
Oo.
Oğlum sessiz lan.
Bir saniye bir extraction var.
Abi bunun üzerinden ne geçiyorsunuz? Arabayı çekseniz abi.
Dur bekle. Şuradaki olayı la kırma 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 kırma. Kendine çek scroll'la.
Beyler ikinci extraction 40 metre.
Heh. Onu beyler.
Lan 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 bir şey geliyor arkadan.
Kanka
Tutamadım, denedim.
Bilmiyor ki. Vur duvara. Hayır. Ne oldu lan?
Evet.
Benim kafamda. Bana yardımcı olsanıza, vursanıza kafaya. Kafaya vursanıza.
Çekil. Çekil.
Bırak bırak dur ölecek. Ne yapacağız şimdi?
Tamam ben böyle gezeceğim ya. Benim önde gezmeyeceksiniz. Ben böyle bırakacağım.
Canın azalıyor mu?
Tamam.
Evet azalıyor, vurma, vurma.
Canın azalıyor mu peki?
Yok ben şu an iyiyim. Bu benim damage'im gibi oldu, öyle düşün.
Kanka senin bize bir ses gelişim var kafayı yer.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Beni dinlesenize.
Bize dönme bize dönme.
Bir şey söyleyeceğim, dinle bir.
Söyle.
Sesim geliyor mu? Ha.
Geliyor.
Beni önden salın, ben damage çıkartacağım böyle. Çekil.
Doğru, doğru düşünüyor bu arada. <laughs> Mutasyon geçirdi adam ya.
Uf. Adam warrior oldu.
Bak benim açtığım odadan ilerleyin abi.
Bir şeyler de bulmamız lazım bu sırada beyler.
Kusa kusa gidiyor. Burada kapaklar var bunlar.
Ha bitti. Bitti çıktı çıktı çıktı. Kafamdan çıktı gitti o. Boost'muş oğlum o.
Hah bir şey buldum. 500 dolar. Getirin araba nerede? Bırak bana.
Koy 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 koy.
Bıraktım.
Cin çıkardık ya resmen.
Kanka ben onunla...
Adam dövüyorum ya.
Burada bir şeyler var.
Geldim seninle.
Extraction sağda 27 saniye.
İş yapıyor mu cihaz?
Aynen. 27 metre.
Yok boş.
Beyler buradan girmemiz lazım ya. Mecbur gireceğiz. Sağa sola bakın.
Belki de dur.
Aa!
Mehmet'i yesene.
Mehmet canın gidiyor mu?
Hayır. Bak ben şu an kontrol ediyorum bunu.
Süper.
Çekil.
Süper. Yürü önden.
Çekil ama çekil. Oradan çekil, damage yeme işte.
Allah. Benim kafaya mı yapıştı?
Yok.
Yok. Şu kapıyı bir çekin şuradan ya.
Yok. Ölü var mı aramızda? Yok.
İyiyiz.
Tamam, onu ben kontrol etmeye çalışacağım.
Beyler. Beyler burada kasa var. Kasa var kasa.
Tamam, yavaşça yavaşça. Nerede lan? Aldım, bana bırak, bana bırak, aldım. Beyler sepet nerede? Sepet nerede? Sepet nerede?
Burada gel.
Elmas.
Çekil abi.
Lan elmas getiriyorduk be.
Abi çekil abi.
Tüh.
Oo, karşıda çok kötü bir şey var. Karşı şu kapının eşiğine bir gitsene. Kapının eşiğine kadar bir git, karşıya bak.
Oo, aman aman aman.
Evet abi, evet abi.
Aman abi. Bir dakika.
Aman abi.
Bu kapının hemen arkası extraction. Alo.
Orada girmediğimiz kapı vardı bir tane
Tamam.
Aynen bak burası.
ha.
Çekil, çekil. Beyler.
Arabaya getirin.
Çekil. Çekil. Koyan çekilsin abi sıra sıra.
Ya burada şey var, gelin gelin. Pahalı şey item var burada.
Geldim.
Vazo var.
Tamam.
Ha nerede?
Kasa falan da var burada. Hemen kapının arkasında.
Tamam, yavaşça.
Ha.
Bulduk mu çıkışı?
Tut baba. Tut baba bekle.
Çıkışı bulduk mu?
Bulduk. Bekle arabaya getir. Vazo getiriyoruz.
Arabaya dur aynen.
Ama lock diyor abi. Önce orayı yapacağız. Bir şey söyleyeyim mi?
Önce geri döneceğiz. Önce geri döneceğiz.
Aha önce geri döneceğiz.
Önce arkayı yapacağız. Arkayı yap.
Bekle dur.
Abi arabayı niye götürüyorsunuz?
Arabaya götürme. Bak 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 sarı. Heh. Yürü. Kaldır baba. Kaldır kaldır. Arabanın üstüne gelince söyleyeyim bize indirelim.
Kanka yer yok.
Devireceğiz ya üzerine.
Tamam.
Alır alır.
Vallahi soktuk. <laughs> Helal olsun bize.
Şuradaki kapıyı gördünüz mü?
Sepeti geri götürüyoruz. Alo, oraya götürme. Alo.
Arkadaki ilk girişi açmamız lazım. Sonra buraya geleceğiz.
İlkini yapacağız.
2.2 burası aynı.
Evet abi.
O zaman bekle. Vazoyu burada bırakalım. Kırılmadan.
Ah.
Okey, yapacak bir şey yok. Devam. Go.
Kanka kapıdan geçmedi ya, öyle düzgün koymamız gerekiyor. Ben götürüyorum, geri götür. Çek.
Tuvalet abi bura. Bozu bak, bir şeyler çıkabilir buradan.
Dikkat et. Aynen.
O ne?
Boş. Duş var ama.
Bizimkilere saldırdılar. O ne diye bağırıyor. Bir kapı daha var.
Abi bu ne?
Aha, karşıda kupa var Can.
Ya dandik
Karşıda kupa var. Kaç kağıt?
2800. Aa şey arkasında şey var.
Ne var?
Kasa var. Açtım kasayı. Aa bir şey var içinde.
Elmastır.
Aldım bunu.
Okey, bekle, bana çarpma. Kırılır.
Neyse hadi alıp gidelim.
Hı.
Oğlum buraya gelmiş bunlar.
Nasıl buraya gelmiş?
Yanlış yere gelmişler.
Sessiz.
O yaratığın olduğu yer.
Sessiz.
Al al götür al. Gel git diğer taraftan gidelim. Aynen şura arkadaki odaya. Buraya.
İçeride hayvan var.
Al onu.
Hop saklan saklan.
Geliyor Can, yürü.
Arkama bak kanka, görmüyor.
Tamam. Yürü yürü. Kapıyı ıskaladın, kapıyı ıskaladın. Okey, o da olur, o da olur.
Şurada olmuş. Şuradan değil mi? Ay vazosun şeyini kupasını.
Ay oradan olur. Oradan olur. Tekrar sol, sol yap, sol yap.
Tamam şimdi sağ mıydı?
Sağdan giriş yok, sol yap.
Lan!
Ama böyle ben de aldım.
Hayatta olan var mı?
Getir.
Hayat.
Diğer ikisi öldü.
Can da öldü, tamam.
Hepsi geber.
Can'ın kafayı aldım ben. Diğerlerinin kafa var mı piyasada?
Bir tane daha ve alacağız. O kadar.
Okey, sen bana yolu göster.
Yani. Tüm kafalar tam.
Helal lan bize.
2.
Go.
3. Bende el bombası ve health kit de var. Onları topladım.
Çıkar bizi çabuk. Gelmiş olmaları lazım.
Bizi extraction point'e götür. Bizi extraction point'e şimdi.
Selamun aleyküm.
Bu ne abi?
Evet, diğer can nerede?
O para var direkt.
O para kanka.
Ha, fazla para. Bırak kalsın orada. Direkt extraction point'e gideceğiz.
Hadi gidiyoruz.
Aynen, aynen.
Sepetle mi gidiyoruz?
Sepette tabii.
Aynen abi.
Semo şu canı versene bana Semo.
Cem Hoca'nı kullanalım. Gel şurada kullanalım. Bize de biraz can verin.
Ya o büyük kafan...
Kanka onu bir kişiye...
Bir şey söyleyeceğim, bir bekleyin. Şeylerin, kapıların, kapı diyorum, masaların
Kullandık mı?
Bitti galiba.
altına yatın, Q basın.
Bitti.
Görmüyorlar o zaman. Pas geçiyorlar.
Tamam bittiyse bile sepete koy, decharge çıkabilir ondan.
Bizimkileri. Beyler. Aa!
Kay kay.
Yaratığı.
Hayattayız biz. Çıkıyor.
Ya ben ready'ye basarım abi hiç.
Geliyoruz. Geliyoruz, basma.
Kesin geliyordur büyük ihtimal.
Basma, geliyoruz.
Ne, oğlum siz neredesiniz ya? Bak yemin ederim.
Bağırma bağırma, büyük burada.
Sessiz. Baba.
Sus, bağırma, büyük burada.
Ölenleri toplayalım. Extraction'a gidelim.
Bunu niye bastınız?
Beyler direkt geçiyorum. Paramız var.
Ya koş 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 koş.
Şşş. Mehmet'in ölüsü burada lan.
Burada burada.
Orada bir kafa var pembe.
Tamam 400. Tamam.
Tamam abi.
Gemiye geri mi gideceğiz?
SA.
Doğdu. AS.
SA.
Şimdi
Evet geri gideceğiz.
Geri gideceğiz.
Çünkü burada checkpoint burada değil. Ama F5 F5 atamıyor muyuz ya?
Mı?
Bir tane kapı var. Şurası var sadece.
Beyler asılacağız depara, sağ kalan bizimdir, yürü.
Yolu biliyoruz mu?
biliyorum ben, gel.
Yaratık var, yaratık var şurada. Yaratık var, yaratık var. Yaratık.
Karşıdan büyük geliyor. Büyük geliyor karşıdan. Büyük geliyor, kaçın.
Burada böcek var, bana tutma. Bana. Kanka kafaya tutsana. Geliyor, kafa geliyor size.
Tank almamıza gerek var mı?
Kanka gerek yok kafayı almana ya.
Tamam, go o zaman.
Bitti zaten. Gemiye gidiyoruz ya.
Doğru söylüyorsun, gel.
Sağdan yürü. Sağdan. Buradan. Buradan. Evet doğru gidiyorsun. Bazu doğru gidiyorsun.
Yol bana...
Ananı. Şunun altına gir gir gir.
Yol soldan gösteriyor.
Oğlum ne?
Sola döneceğiz. Önümüzde. Önümüzde. Biri daha öldü. KOŞ abi sen koş sen koş. Peşindeler.
Yol niye soldan gösteriyor oğlum?
KOŞ abi koş abi koş abi koş abi koş abi. KOŞ koş koş. Büyük koş büyük koş. KOŞ abi. Biri burada çok iyi.
Geldik geldik geldik, biri gelmiş.
Çok iyi çok iyi.
Biri gelmiş. Can gelmiş.
Basıyorum.
Bas kanka bas, yürü gidelim.
Bastım direkt. Koyayım yürü ya.
Of. Of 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 of.
Ay nasıl kilitlendim biliyor musun?
Ay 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 ay. Ben var ya.
<laughs> Güzel.
Sehpanın altına ne kaçtım belli değil biliyor musun?
Oh.
Oğlum bak bir masa oynadım.
Of.
Ben fightlamaya çalıştım bu arada. Başarılıydı da.
Ne diyorsun ya?
Bir tane kustum üzerine damage verdim biraz.
Ne diyorsun ya? Ha, senin kafada şey vardı değil mi, ampul?
Evet. Evet.
O para.
Kanka para kaç? Ha para da çok var.
Can alalım mı ya?
O şurada pocket kart var. Bak bu bizim işimize yarar mı be? Ne diyorsunuz?
Pocket kart ne ya?
Şişme çekiç var.
Kanka çekiç iyi iş gibi ya 11K'yla. Vereceksin onu Mike'a.
O çekici kimse savuramayacak ya.
Bam güm bam. <laughs>
Evet.
O patlar kanka. Inflatable yazıyor ya. Inflatable oldu.
Alo.
Vallahi aynen.
Ne yapıyorsun burada ya?
Çok çok iş. Aa, pocket car diye bir şey var.
<laughs>
Pocket.
Aa, pocket kart daha mı hızlı acaba? Aynen.
17K diyor.
Ama biz diğerini sokuyoruz.
Abi can alalım mı birer tane? Küçük küçük.
Canı gemi
Bana can kesin
Can.
fullüyor.
lazım canım.
Canı gemi fullüyor galiba.
Benim de canım bir. Ha?
Canı gemi fullüyor.
Evet, gemi can veriyor. Gemi can veriyor.
Aynı imamın dediğine göre.
Evet evet veriyor. Veriyor veriyor.
Tamam o zaman hiç bu harcamaya girmeye gerek yok.
Kanka çekiç işine ne diyorsunuz?
Gel vur bana.
Hiçbir şey almayacağız mı yine? Ulan var ya.
Kanki efektif bir şeyler alalım ya.
Bence çekici alabiliriz bence ya. Bence bu çekiç 11K bir de ya, o kadar da pahalı değil.
Bence de çekici alalım ya.
Bir şey söyleyeyim. Burada mayın var. Bence mayın tarzı bir işe girelim.
Evet, bence çok mantıklı. O
Olur.
Abi
kapan mapan var.
Al.
stun mine falan var bence de.
Bu ne? Roll drone. Roll drone ne acaba?
Çekil. Çek. Çekil dedim ama uyardım. Vallahi uyardım. Uyarmasam o kadar haklısın ki.
<laughs> Daha ne kadar kaçabilirim ya.
Kim o mavi? Barış büyük ihtimal bu. Kim Barış sana şöyle bir. Kanki uyardım ya.
Allah'ım bir de anlatıyor ya.
Uyardım.
Bir de anlatıyor da
Hadi gidelim ya.
Hadi yanar döner.
yan odaya kaçtım ya.
Gidelim hadi gidelim.
Çekici aldınız.
Almıyoruz abi.